Kelebek yakalamayı. <laughs> İşte kelebekler çıktı ya, bunlar hop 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 yapıyorlar ya. Eşek sıpaları. Ay arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz bilmiyorum da ben bu Ramazan'da böyle yatıyorum. Böyle telefonda sürekli oyun oynayarak geçiriyorum gibi. Tabii bunda dizimin etkisi de var. Çok fazla iş yapamıyorum onunla. Ay ayrıyeten işte sahur, ayrıyeten diyet yapmaya çalışmak. <laughs> Bazen diyorum ki ay boş ver kilo da ne kilo sende. Bırak falan numarası çekiyorum kendi kendime. İşte böyle şeyler oluyor. Hiç çekim mekim yapmak da istemiyor canım. Şimdi <laughs> fareli köyün kavalcısı gibi bütün fare. Aa, şans nerede? Ebenin. Allah ya Rabbim, buraya çıkmış. Kız bu nasıl oraya çıkmış? Şans dışarı çıktı da bak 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 bak. Neler beceriyor balkonda ama nasıl göstereyim size. Kız görüyor musunuz? <laughs> Ah dizimle de yürüyemiyorum. Ay şans orada. Şebek. Simoş acıkmış. O ne ya? Çekil oradan dedi. Pat pat bir ses duydum. Allah'ım. Eyvah, tuvalet açık mı yoksa? Kapısı. İçeri girer bu. Yok artık şans. Ben Fatma ablaya diyeyim onu indirsin oradan.
Şebeğini Fatma abladan istedim, getirdi. Balkona çıkmış. Nasıl çıkmışsa üstü başı kir içindeydi. Sonra da kargom gelmiş, şu pil. Şu pili bulamadım. İnternetten aldım. Kapıda zil çalınca açamıyorum çünkü zil çalmıyor. Burada onun portatif işte çalma şeyi var. Bunu koyacağım işte. Bunlar da nöbetçi vekillerdir. Bu nasıl gitmiş oraya? Şok oldum. Bahçede size bir hava alayım dedim. Size de bir gezdireyim dedim. O esnada bir baktım bahçede kapı şeyde ebenin balkonuna çıkmış, tuvalete giriyor. Bu arada şu elim de şişti. Baksanıza şöyle üstü şişti. İyice taş gibi oldu bu. Leyla ısırdı ya.
Ya Leyla'nın ağzına bakacaktım. Yine daha önce de ısırmıştı beni. Çok fena bu sefer de böyle. Elim mahvoldu. Şimdi şunu takacağım da bakalım zil çalışsın. Gelen telefon etmezse ben duyamıyorum dışarıdan ama iç geldiklerini gelmediklerini. Onun için şöyle şey yapacağım bakalım. Ay, çalışıyor mu diye. Nasıl olacaktı bu? Ha, şöyle. Niye çalışmıyor lan? Pili bitti diye düşündüm ama. Of. Allah Allah. Bir kontrol edeyim ben.
Ay çalışmadı.
Yağmur mu aldı bilmiyorum. Hiçbir işe yaramadı. Boşuna da pil aldım. Bir türlü anlamadım. Zaten dandik bir şey de. Aa, çalışmıyor. Efendim çocuklar. Hava çok güzel. Çıkın gezin diyorum. Şanstan başkası böyle meraklı değil dışarıya. Parmağım çalışmıyor. Of. Yürü git. Çek kuyruğunu. Hadi çek kuyruğunu, çek. Ay, biraz şimdi tekrar <laughs> uzanacağım. Klasik davranışlarımızdan birini yapacağım. Hava çok güzel. Ama hiçbir iş yapmak istemiyorum. Simoş'un yemeğini böyle aşırmaya çalışanları katlediyordu biraz önce. Hepsi burada. Sanki şeymiş gibi. İçeriye de koyuyorum halbuki. Sadece arsızlık bunlarınkisi. Haydutuma bak. Dev bir köpek oluverdi. Çoban köpeği. <laughs> Bir tabak kuru mama da yedi. <laughs> Çok tatlı. Eşeğim benim. Sen ne bekliyorsun acaba? İftara hazırlık yapıyorum. Çok az kaldı. Tabağı bırakıp gidiyorsun Simavlı. Otlarda yiyorsun onu. Tozlarda. Ha, şimdi bunları da kemirecek şimdi. Bakın yemeğini yerken. Dönecek o. <sighs> Haydut hepsini yedi. Bir tabak da kuru mama yedi. Ay Bella. İnan benden şişkosun ha. Yarış ediyor benimle hala. Tabakları aşırmak derdinde. Yapacak bir şey yok. Şimdi Simoş'u göreceksiniz birazdan. Gelecek. Burayı tertemiz yapacak. Onlardan arındıracak şu anda. Ay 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 kızım kaç oradan, küçüklerine korkuyorum kemirecek diye küçükleri.
Haydut yuh. Bir tencere koyayım istersen. Temizledi. Eyvah eyvah geliyor. Allah dağılın. Aa geliyor. Yedin mi oğlum? Şiştin haydut, şiştin. Daha tencerenin dibini niye yalıyorsun? <laughs> Eşek çocuk. Ben de kendime salata yaptım zaten. Dün köfte vermişti Kamil abla. Ondan kaldı. Çorbam var, kaç gündür duruyor. Hayıra gidince yemekler kaldı. Biraz çorba ısıtacağım. Salatayla karnımı şişirmeye çalışacağım. Ayaklarına bakın. Hey, 40 numara ayakkabı giyiyorsun. Ya da 45. Oy maşallah. Tipe bak. Şimdi sizi kovacak. Allah! Korkunçtu. <laughs> Çocuğun tabağından uzak durun. Haydut bile yaklaşmıyor. O tabağa asla yaklaşmıyor. O yemeğini gidip saklar. O gene sakladığını bile almaz. Dokunmaz. Değil mi oğlum? Haydut. Haydut. Hey, yakışıklı. Koca yarma gül. <laughs> Evet. Diyet dolayısıyla müthiş bir iftar yaptım. Bir doydum bir doydum anlatamam size. Yediklerimi de hiç de keyifle yemedim yani. Değil mi şimdi? Kaçak. Ay kaçak. Ay. <laughs> Hoplayacaksın diye ödüm kopuyor. <laughs> Çok korkuyorum. Kaçak da böyle <laughs> odamın kapısını kapatıyorum bazı saatlerde. Yani bugün gündüz kapalıydı. Sabaha karşı çok tır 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 yapıyorlar. Açıyorum. Ondan sonra kaçak buraya geliyor mecburen. Mamuş da bu ya da mamuş. Melle nerede acaba? Ah şansı bir görseniz, yıkadığımızdan daha kirli olmuş. Yıkadığımızın öncesinden. Nereye girdiyse artık. Allah'ım, Leyla da peşinde. Bakın Leyla burada. İşte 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 işte. Aha. Aha. Ah kime yapıyor bu ya? Ondan sonra Karaoğlan gelmiş. 5 gün antibiyotik verdim. Zerre etkilemedi. Ay kalkayım şöyle. Ondan sonra hiçbir halta da yaramadı vallahi. Ayağı gene yara. Benim parmağım da çok fena. Onun ayağını bandajladım. Ondan sonra bizim Melle nerede? Meloş! Çirkin surat. Büyümeyen Melle'miz de burada. Her şeyi yemek için can atıp asla büyümeyen. Saatimiz şu anda gördüğünüz gibi hop, saat 8. Çok hızlı bir yemek şeyi oldu, sürecim oldu.
Nisa bana gelmek istiyormuş. O gelir. Gideceğim mi anneciğim? Hadi git. Tamam, hadi gidebilirsin. Ayağını tamir ediyoruz, gönderiyoruz. Sonra geri geliyor. Hadi git. Git. Çık çık çık. Hadi şans çıkacak. Oğlum çabuk olsanıza. Oho. Sen gidene kadar. Çabuk ol. Çabuk çabuk çabuk. Hadi kız. <laughs> Hayır hayır. Hayır şans hayır. Hadi. Kara oğlum hadi. Tık çık tık çık. Heh. Hadi kaçak sen de git oğlum. Kızım. Yürü yürü. Hadi yallah. Ya içeri girmeyin artık yeter. Ondan sonra Allah yaptığım bir şey de yok. Öyle depresif bir şekilde yatıp duruyorum. Ondan sonra elimin de hali berbat bir durumda. Baksanıza nasıl şişliğini. Şey kıpkırmızı oldu bir de. Allah. Geçer bir kere daha olmuştu. Evet. Bugünlük de bu kadar diyorum. Çok fazla bir paylaşım yapamıyorum bugünlerde. <laughs> Hiç modum yok. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.